Halk Bankası. O Rıza Zarrab
<clears throat> Karma röportaj serisi mi? Bakayım. Bu ne, şeriat gelecek diyen vatandaş. Allah. Ah, tamam bakacağız abi, bakarız.
Niye orada tutuklandı? Bizim Halk Bankası Genel Müdürü niye orada tutuklandı?
Olan yolsuzlukları niye söylemiyorsun?
Abi C H P ne yapmış? Adam iktidara gelememiş. Gözünü severim ya.
İstanbul Belediyesi'nde ne olmuş? Hiç araştırıyor
Abi İstanbul Belediyesi'ni ben araştırdım. Ankara'yı da araştırdık. O Anka Parkı falan hepsini biliyoruz yani. Anka abi bu neyin kültürü ya?
A Haber'de izliyorum. Tamam mı? A Haber'de istiyorum.
Ben izliyorum gülmekten.
Ha, halk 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 T V'de izliyorum.
Çok komik.
Ben ona gülüyorum. Kusura bakmayacaksın. Evet. Biz reisi yedirmeyeceğiz. Yedirmeyeceğiz.
Bu kadar insanın arasında
Reisi yedim. <laughs> Nasıl, niye yiyelim abi zaten?
Tek başınasın.
Evet.
Biz o reis, reisi çatır çatır yiyeceğiz abi.
Z kuşağı! Z kuşağı yiyecek! Helal!
Göreceğiz.
Bunun hakkında ne düşünüyor abi bunlar?
Onlar toplama. Yani yani hayır hayır hayır.
Ülkesini koruyup savaşabilecek adamlar geliyor burada karı kız peşine. Sahilde ben keyif yapamıyorum. Ben gidiyorum sike sike altı ay askerliğimi yapıyorum. Ben gidiyorum bu ülke için götümü siktiriyorum. Bir dünya vergi ödüyorum.
Kaç senedir köye gidemiyoruz ekonomik krizden. Sen Suriyelileri
Vergi evet öyle oluyor bu arada. Hissediyorsun ya.
memleketlerine bayrama gönderiyorsun. Kimin parasına gönderiyorsun?
Şimdi bir şey diyeceğim.
Heh, az bir-
Şimdi sen diyorsun ki dört tane çocuğumu gönderemiyorum. O zaman burada gezmeye geliyorsun.
Evet.
Çocuğunla geziyorsun.
Allah Allah. Sen gece rüyanda gelirsen ben gece sabaha kadar çalışıyorum. Denizlerde boğuşuyorum.
Yat kalktaydı, Recep Tayyip.
Vatanını seven vatanını terk etmez, toprağını terk etmez.
Ya vatanını- Ben mi?
Sen nerelisin?
Ben İ- İ- İstanbulluyum.
Suriyelisin, Suriyeli.
Satıyorsun git.
Ben mi? Neden biliyorsun
Git sus.
Belli, çok savunuyorsun çünkü. Savunuyorsun.
Ya bir git Allah aşkına. Ne
Savunuyorsan. Bak ama da dinliyorum. Az bir dakika. Söz söz. Az beni dinle. Beni.
Kim diyor Boş boş konuşuyorsun ya.
Beni dinle.
Ya hadi lan bu Suriyeli misin? Kim o Suriyeli?
Adam röportaj yapıyor. Vatanını seven
Konuşmaz olaydı. Reisim.
Lan lan! Abi! He? Sen kime vurun lan?
Oo gerginlik.
Kime vurun oğlum sen?
Reis.
Abi gel.
Ama kim Suriyeli istiyorsa alsın evinde baksın. Bak görüyor musun?
Abi.
Oo.
Abi. Abi.
Abi. Abi lütfen bak. Sen sen o e, neyim ne mezunusun mesela sen?
Abi ben kendim sanayiciyim. dört beş bin lira altı bin lira para alıyorum. Bak şimdi şöyle bir şey var. Diyorsunuz zengini zengin etti. Bu fakir de çalışmıyor. Yatıyor evde.
Çok ayıp.
Bu fakir yatıyor evde sonra param yok diyor.
Ayıp. Çok ayıp. Sen bu bütün millete hakaret ediyorsun. La sık sık.
Tamam yaptılar amena yol yaptılar, şunu yaptılar, bunu yaptılar. Ama yanlışları da çok. Gerçeği konuşursak yanlışları çok mesela.
Emir Tayyip Erdoğan.
Tamam biz de Cumhurbaşkanı seviyoruz. Kürtler için çok şey yaptı. Hatta bizim memleketimi... Ya sana
Bence vuracak bir tane koyacak devam. Deli olabilir mi?
Şimdi bir çakarım Kürt'ü sana gösteririm ben. Kaybol lan buradan. Kimsin lan sen? Bak ben devletin askeriyim. O engelli olmasaydı şu an var ya onu paramparça ederim.
Deli herhalde lan. Evet, muhtemelen e, rahatsızlığı olan bir arkadaş sanırım.
Kimsin?
Şimdi onu seçtim benim başıma başkan. Diyorsun ki bok bu da çalay. Bu ama örteği kedi gibi.
Allah şifa versin.
La bir dakika.
Ama bak hemşerim, benden alıyorsa bana bir şey veriyor.
Bir dakika.
Bana bir şey veriyor.
Ha bir dakika, çalıyorsa sana mı pay veriyor?
Bana ver.
Ortaklık mı?
Hayır. Bana bir şey veriyor. Bak bu kaldırım yapıyor mu? Benden alıyor ama.
Ya bir dakika dur ya. Kaldırımı ne edeceğim? Karnım aç.
Amca sen akşamdan mı içtin sabahtan mı?
Abi bir şey diyeceğim.
He?
Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika.
Dur dur dur.
Amca sana diyecek ki elindeki telefona bak diyecek.
Evet evet öyle diyecek.
Aynen öyle. Bu iş böyle abi, bu iş böyle.
Sana kaldırım yapsa ne olur ya?
Varsa yoksa Recep Tayyip Erdoğan.
Seni tebrik ederim.
Varsa yoksa Recep Tayyip Erdoğan. Varsa bizden iyisi, o da bizden birisi.
Arkadaşlar.
Alayına gider ha. Varsa yoksa R T'yi alayına gider.
Cenazemizi morgla parayla alıyorduk, parayla.
Ay seni yaratana kurban. Ha.
Hesabını sormamak sizin kabahatiniz.
Ha. Gel buna, buna gel. Doğru diyor.
Yıllarca, yıllarca Fethullah Hoca Efendi diyerek kuyruk salladı A K P hükümeti.
Hemşerim. Bak hemşerim ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kurtun gezdiği dağlarda
Grag ya, gerçekten Grag elinde sopayla yürüsün yani.
sakallar yal alır, tamam mı?
Bu, bu işler boş işler. Bu işler boş işler.
Hadi bakalım şimdi AK Parti yaptı.
Yaptı eyvallah.
Şimdi İYİ Parti de yapıyor.
Ya yirmi yıldır
Fethullah Gülen'in şeysi oldu AK Parti, şey İYİ Parti.
sizinle tartışmak bir Türk gencine hakaret.
Bak konuşma. Ben siyasetin içindeyim.
Sizinle tartışmak Türk gen...
Ben biliyorum. Sen bilmiyorsun, konuşma. Bak konuşma.
Sizinle konuşmak...
Hainlik yapma.
Ya ne konuşuyorsun? Ne hainliğinden bahsediyorsun?
Ne hainlik?
Bu ülkenin öz evladıyım ben, öz. Siz ancak birbirinize böyle yaltakçılık
Ya bu evet yani işine gelmediğinde, sıkıştığında hainlik yapma bu siyaset anlayışı.
yapanları desteklersin. Sizden olmayanları saymıyorsunuz.
Recep Tayyip Erdoğan yine yönetecek, yine yönetecek. Boş boşuna konuşma. He, ne yapar?
iki bin yirmi üçte sana bu sözlerimi tekrardan hatırlatacağım.
Yapın tüm oyunlara karşı. Bak.
iki bin yirmi üçte İstanbul'u aldık. Buralar Türkiye'nin kalesi. Buralarda geziyorsunuz.
Aldığında ne yaptın? Aldığında ne oldu? Süt verecekti, vermedi. Oh, Ayasofya'yı da açtık.
Arkadaşlar açılacak açılacak.
Her şeyi de açtık.
Elhamdülillah biz zaten Müslümanız. Sizin gibi Müslümanım deyip de Ensar Vakfı'nda çocuklara tecavüz eden de sizlerdendir.
Düzgün konuş, terbiyesiz yapma, haddini bil.
Yok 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 yok.
Bak haddini bil. Haddini bil.
O yok.
Hadi yürü. Siyaset.
Yurtlarda çocuklara tecavüz edenler de sizden çıktı.
Öküz.
Arkadaş.
Sen böyle vatan.
Dur senin.
Tamam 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 tamam. Lütfen bak biraz tamam. Abi lütfen tamam tamam. Kanka gel.
Ortalığı cami doldurdun. Ne yapacaksın? Müslüman mı oldun sanki? Aşağılık köpek.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim, bu çocuk mut bu arada yani. <laughs> Videonun. Abi ortada kavga oldu, hakaretler, tartışma, bilmem ne, hainler, cartlar, curtlar. <laughs> Çocuk <laughs> olayın başından beri kahkaha atıyor anasını satayım.
Sen Müslüman mı oldun sanki? Aşağılık köpek.
Birisi var bu ülkede beni sömürüyor ki savunmayın abi.
Seni sömürmeyecek mi gelen adam? Gelen adam sömürmeyecek.
Yanlış yapıyorsun.
Ülke Cumhuriyet kurulduğundan bugüne kadar hep fakirlik, fukaralık, açlık, yoksulluk derdine düşmüş.
Şu anda da öyle.
Bir dakika dinle. Dur dur dur. Dur.
Millete çay fırlatarak da bir yere varamaz. O bu seçimde var ya, bu seçimde yüzde kırkı geçsin, ben bu bıyıklarımı keseceğim.
Alkış! Alkış! Alkışlayın. Güzellik oyanacak.
Dünya, dünya Tayyip'i seyrediyor. Var mı daha üstünde?
Yok yok yok.
Bu artık bambaşka bir seviye. Yani AK Partililik seviyeleri kurdum ben kafamda bu arada. Gerçekten yani bir her şeyin farkında olup bakalım yapan AK Partili. Ee, biz reisi seviyoruz. Yani evet sorun ama reisi seviyoruz AK Partilisi. Ee, işte önceden şöyleydi böyleydi AK Partilisi. Artık God tier AK Partili bu dünya Erdoğan'ı ya hala beş sene önce ezberletilmiş şeyleri tekrarlayan, biz işte dünya Erdoğan'ı seyrediyor, herkes ona hayran, bütün dünyanın lideri abi falan yapar. Bu o sondan yani. Bu çok üst seviyede.
Seyretmiyor. Sen seyrediyorsun. Sen, sen seyrediyorsun. Ben seyretmiyorum.
Ya gençler niye boş ver gençleri. Zırzop gibi gezmeye gerek yok abi.
Hmm,
Abi zırzop gibi değil.
Bak ya ne iş yok oğlum. Lan susun gidin. Boş boş konuşmayın.
Parti iyidir. Böyle bir hükümet yok. Teşkilatta sıkıntı var. Teşkilat bozuktur.
Benim altımda iki yüz milyarlık araba var, ben yolu sokamıyorum.
Başka neyi var bu adamın? Başka neyi var?
Affedersin, tuvaleti yok mu Türkiye'nin ya?
Bu adamı tanır Tuvalet yok ki ya.
Tuvalet yok acaba?
Kim nereye sıçıyordu tuvaleti yapmadan önce? Allah Allah ya. Ben o zaman evde rahat sıçıyorum diye affedersiniz oy mu vereyim?
Hayır. Ya bir kere sen en basitini yolunu yapamıyorsun.
Ya Tayyip Erdoğan bu ülkede giderse hepiniz bitersiniz ya. Biter.
Bu dediğim gibi ben bu konuyu daha önce uzun uzun konuştum. Tekrar şöyle bir minik hızlıca geçeceğim. X giderse biteriz demek bu ülkeye ve bu ülkede yaşayan vatandaşlara hakaret, bayağı anasına avradına sövmektir. Bakın kötü bir şey söylemektir demiyorum. Anasına avradına sövmektir. Yani X bir adam var abi, bu giderse seksen küsür milyon insan bitti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bitti demek hem o ülkeye hem o ülkenin içerisinde yaşayan insanlara hakaret etmektir. Bir. İkincisi gerçeklikte hiçbir bağ yoktur. Ya Demirel de gidince Türkiye bitiyordu yani.
Yattı aşağı yani, Allah rahmet eylesin. Anladın mı? Ne şeyler geldi, ne iktidarlar geldi, ne iktidarlar gitti. Ne iktidarlar gelecek, ne iktidarlar gidecek arkadaşlar. Yani biz de öleceğiz. Bizden sonra bizim çoluğumuz, çocuğumuz, torunumuz gelecek. Abi bunu artık anlamamız, idrak etmemiz lazım ya. Bu, bu nasıl saçma bir söylem. <clears throat> Atatürk gidince de bitmedik arkadaşlar. Yani Atatürk gidince de bittik demek aslında baktığın zaman e, Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediklerini bir nevi tam anlayamamak demek bence. Yani Mustafa Kemal Atatürk zaten benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır diyor. Adam bunu anlatıyor. Ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyor. Atatürk zaten bunun farkında, bunu da insanlara anlatmaya çalışan bir insan. Yani ben gidersem şu biter, yıkılır, şöyle olur, böyle olur demiyor. Ya bizim de bunları dememizi istemezdi.
Ya. Diktatör değil tabii. Ondan harici bana Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetecek bir tane adam göster, ona oy vereceğim.
Abi deneyeceğiz, şansımızı deneyeceğiz ya. İlla Recep Tayyip Erdoğan mı gelecek ya? Deneyeceğiz abi, deneyeceğiz.
Ya, Bir dakika, az bir dakika.
Abi bir dakika, bir dakika.
Sen ameliyat masasındasın, doktor şansını denesin, doğru mu?
Şans. Abi bizim ülke salak salak.
Ameliyat masasındasın, doktor için şansını deniyorsun. Ya benim böbreğimi alıp amel ben ameliyattayken böbreğimi alıp çöp kutusuna fırlatmış, ciğerimi masanın üstüne bırakmış, içimde neşter unutmuş bir doktorla devam etmektense şansımı denerim. Yani hani ikisinin arasında bir seçim yap deseler abi başka bir doktor için şansımı deneyebilir miyim derdim. Bu örnek verilecekse yani.
Yemin ederim salak bizim ülke.
Aziz Nesin boşuna dememiş. Bu ülkenin yüzde altmışı aptal. Tamam.
Yüzde altmışı da AK Partili.
<laughs> Hayır değil bu arada.
yirmi yıldır kazanıyor adam.
Tayyip'in zekasını ben kötüleyemem. Tayyip çok zeki bir adam. Bu kadar kuzuya baş etmek zor yani.
Koyunda da ben sana bir cevap vereyim.
Kuzumu koyun mu artık siz kendi sürünüzde gezin.
Bakın.
Oo beyler oo. O laflar balkon altı götüne girsin F on altı. Oy. Oy. Bu ya ilkokul müsameresi gibi anasını satayım.
Aç yok ülkede diyorlar.
Kim diyor açlık yok?
Cumhurbaşkanı dedi. Gösterin bana dedi aç olan dedi.
Bu, bu üçkağıtçı, buna inanma ya. Bunu YouTube'da dinliyoruz. Bu C H P'nin elemanı, satılmış elemanı.
Değil. Yok, C H P'nin değil. Yani Türkiye'de açlık sınırı çok yani.
Yok, bu, bu var ya bu, bu Adam şu anda ben bunu takip ediyorum.
çok safhada yani.
Bu devlet düşmanı.
Devletle hükümet ne demektir? Devlet ne demek, hükümet ne demek?
Oğlum Seni ben takip ediyorum. İnsan az az utanır.
Devlet ne demek, hükümet ne demek?
Şu şu nimetlerinden yararlanıyorsun.
Devlet ne demek, hükümet ne Evet.
Bir de kafa yapıyorsun devletten.
Devlet nedir, hükümet Nedir?
kafa yapıyorsun. Sana yakışıyor mu ya?
Devlet nedir, hükümet nedir?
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 Ben sana soruyorum. Nedir sen söyle.
Ben size sordum.
Söyle bakayım nedir?
Ben size soruyorum.
Nedir?
Hükümetler gelir geçer, devlet bakidir.
Şu anda biz
Millet de bakidir.
Heh, tamam. La mahallede arabaları çekmeye yerimiz yok. Yer. Milletin evinde üçer beşer araba var. Araba mahalleye çekemiyoruz. Haberin var mı?
Tamam söyle.
Var mı? Lan bu arabaların sahibi
Ya bu yine yani çok basit bir şekilde sikilip atılacak bir tez. Göster lan beş tane arabası olanı. Yani göster abi bana beş. Benim niye yok ya arabam? Bir de milletin niye yok? Chat, göster abi, hani beş arabası alan olan nerede? Ki ayrıca bir e, şöyle şey daha söyleyeceğim. Arabaların bir ciddi bir kısım baktığın zaman ya hani en alt segment arabalar ya da benden yaşlı arabalar. Ya gerçekten özellikle şu an geçen ikinci el araba fiyatlarına baktım. Benim alabileceğim araçlar benim babam yaşında. Vallahi billahi tillaha yalan söylemiyorum. Ya uygun olan araç. Normal atıyorum arabaya ne kadar verirsin? Baba atıyorum yetmiş bin birim veririm diyorsan. Yani böyle bir şey söylüyorsun. Zaten sıfır alamam da. Ya baktığın zaman işte bin dokuz yüz yetmiş beş model Taunus falan işte ya. <laughs> Anladın mı? altmışa yetmişe onları alabiliyorsun. Ki nasıl alıyorlar? Çok deli dehşet kredi harcaması var Türkiye'de. Müthiş bir borca dayalı ekonomimiz var. Yani mesela geçen o raporda da inceledik. Baktığın zaman Türkiye yirmi bir nokta yedi büyüdü. Nerede tüketici harcaması artmış. Nasıl artmış abi? Neye dayalı? Peki tüketici harcaması artmış diyorsun da neye dayalı bir artış? Gerisine bak, devamına baksana. Borca dayalı büyüme. Bankadan alıyorsun borcu, araba alıyorsun. Bankadan alıyorsun borcu, ev alıyorsun. Ya ben çok merak ediyorum. Kredi borcu olmayan kaç tane memur var bu ülkede? Çok merak ediyorum. Kredi borcu olmayan, olan, bir kıyaslayalım. Olan ne kadar, olmayan ne kadar. Kaç tane memur var bu ülkede? Neyse.
kim? Utan
ByNoGame yine mi bozulmuş? Vay o ByNoGame'in. Nejat diye biri var. Acaba seni mi bu link? İltica isteyenlere dozumuzu verelim demiş. Bu musun abi sen? Bu değilsen ByNoGame'e girip de okuyabilirim. Bu gelmiş çünkü donate olarak. Bıktım abi, bıktım ya.
biraz utan. Şu bak utan.
Neyinden utanacağım? Nasıl
Neden utan biliyor musun?
Şu bitsin de.
konuşuyorsunuz ya?
Devlete yapmış olduğun hakaretlerden utan.
Devlet ayrıdır, millet ayrıdır, hükümet ayrıdır.
Ben seni takip ediyorum. Bak ben seni şu anda Manisa Alaşehir'den geldim. Allah karşıma çıkarttı seni, tamam mı?
Evet.
Sen devlete karşı çok büyük haksızlıklar yapıyorsun.
Sen devletin ne olduğunu bilmiyorsun daha.
Ben çok iyi biliyorum.
Sen daha devletin ne olduğunu bilmiyorsun.
Çok iyi biliyorum. Allah Recep Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin. Benim ömrümden alsın ona versin kardeşim.
Tamam, sen öyle diyebilirsin. Amin, amin.
Devlete karşı saygısızlık yapma.
Senin ömründen alabilir, kime verirse versin.
Tamam, benim ömrümden alsın o insana versin. Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Kime verirse versin. Ama gelip buraya Manisa'dan provokatörlük yapma.
Ama devlete devlete hakaret edenlerin evinde telefonu kırk bin lira tutuyor kardeşim.
Ya hemşerim, sen daha devletle hükümeti
Ya bir, hakaret etmek bambaşka bir şey. Eleştirmek, kötü demek bambaşka bir şey. İkincisi, Teorik olarak diyelim artık iki bin yirmi bir Türkiye'sinde teorik olarak devlet ve hükümet kavramsal olarak farklı şeylerdir. Üçüncüsü, devleti de eleştirebilirim. Yani devlet gayet de eleştirilebilir, üzerine konuşulabilir bir şey. Niye böyle aman abi dokunulmaz, durun mıkı falan yapılıyor? Ya biz küçükken lisede Kurtlar Vadisi falan izleyip söylüyorduk bunları. Kaç yaşında adamlarsınız, Allah <laughs> rızası için yapmayın etmeyin ya. Niye eleştirmeyeyim abi? Yanlışı varsa, kötüsü varsa eleştiririm, söylerim. Bakacağım abi linklere birazdan.
Bir ayırt edememişsin ya.
Konyaaltı Belediyesi'nden kaç ay karşılıksız maaş almış?
Abicim bu var. Bu var ya, bu sahte.
Kaç ay gitmişim de kaç ay maaş almışım.
Yavrucuğum bak, seni en sonunda bak en sonunda evet. Seni alı kollarını arkaya bağlayıp içeri atacaklar, haberin Bak, Ya, bak şunu da yayınlamasan sana yazıklar olsun.
Kim atacak? niye atsın? Ben bunu da yayınlayacağım.
Yazıklar olsun sana.
Sen daha devletle hükümeti ayırt edememişsin.
Neyi? Tamam, hükümeti konuşuyoruz.
Siz
Tamam, hükümeti konuşuyoruz. Abicim Allah seni ıslah etsin.
böyle tehdit ediyorsunuz.
Ben bir şey demiyorum.
Allah
Allah seni ıslah etsin.
Sizi de ıslah etsin.
Allah seni ıslah etsin.
Sizi de ıslah etsin.
Sen niye eleştirdin hükümet kardeşim?
Bunlar
E, iki bin altı Skoda Octavia aldı ailem. bir nokta dokuz dizel motor. Sıfır olarak otuz bir K'ya denk geldi. Şu an kasko bedeli aracın yüz kırk K. Nereye beş tane araç alıyorsun? Seni sanayiden sanayiye sürükleyip perişan etmeyecek araçlar altmış K'dan başlıyor. Az yaksın, dizel olsun, bagajı geniş ve benzeri diye üç beş özellik ile sınırlı etti mi sana seksen doksan K fiyat. Bunlar ikinci el araçların en dibi. Yani. Ya sıfır araba almak isteyenler hele girsin bir baksınlar bakalım <laughs> sıfır arabalarını. Boşu yani düşün, boşu nereden başlıyor diye bir girin bakın.
Hükümetle devleti zaten bilmiyor. Ayırt edememişler. Çıkaracaksın, söyleyeceksin ki sen işe gitmeden maaş almışsın. Çıkaracaksın, konuşacaksın. Tamam mı? Öyle oradan öyle boş konuşmayacaksın, iftira atmayacaksın. Sizin hayatınız iftira atmak. Sizin hayatınız bu olmuş. Provokatörlük olmuş. Gidin bunu beş yerden maaş alan, yedi yerden maaş alan Fahrettin Altun'a söyle. Yüreğin varsa. Yüreğin varsa git söyle. Cumhurbaşkanının iletişim başkanı yedi yerden maaş alıyor. Ben bunu diyorum. Madem o kadar çok vatanseversin git konuş.
Böyle pisliklerle muhatap dahi olmayacaksın.
Siz gittiniz mi Avrupa'ya? Avrupa'yı görmeden bir şey diyemezsiniz.
Bir şey diyeyim mi? Biz daha iyisi olsun istiyoruz. Daha kötüsü olsun istemiyoruz. Ya dayı ben ne diyorum sana bak.
Çıkarmaya gerek yok.
Ya dayı ben niye beş on liralık şey otuz liralık şey ben niye yirmi beş liraya dolaşsam?
Çıkarmaya gerek
Ben Rizeliyim dayı, ben şeker hastasıyım. Benim şekerimi attırtmayın ya.
Çocuk da haklı be abi. beş liralık donu yirmi beş liraya alıyor ya. Yazık.
O zaman almazsın, o zaman almazsın.
Evet, yine gurbetçi çözümleriyle arkadaşlar e, günümüze başladık. Evet, o zaman almasın. Bir şeyler pahalı mı? Ekonomi mi kötü? O zaman almayın. Ekmek iki buçuk lira mı olmuş? O zaman alma.
Elektriğe yüzde on beş zam mı gelmiş? O zaman kullanmayın. Don mu pahalı? Alma. Çıplak gez.
Dostsuz mu kalayım onu deme. Ya tamam onu deme, dostsuz mu kalayım da.
Git belediyeye de ki donum yok, sana don alır. O zaman ağlamazsın otuz.
Adam donun mu alsın, don mu istesin ya?
Don için ağlıyor şu an.
Kıyafet alma, tamam.
Nasıl
vereyim? Kıyafet al. Tamam ver bana parayı, ben alayım. Ver. Ver parayı. Ver. Alacağım, almayanın anasını almadım. Ver. Allah razı olsun. Allah bereket versin.
Hadi tamam, hadi bay bay.
Yolumu da buldum.
Hadi Allah razı olsun.
Öyle enayi olduksa benim.
Ha gördün mü? Gördün mü?
<laughs> Kral amına koyayım.
Enayi oldukça.
Best ya gerçekten.
Ayıp oluyor. Enayi demen ayıp oluyor.
İşte nankörsünüz, nankör, nankör. İşte Türkiye vatandaşı böyle.
İşte nankör, millet
böyle nankör.
Yani şunları keşke sınır, yani bir gün başa gelsem mesela bu işte Türkiye vatandaşı ya Türkiye vatandaşı böyle hepsinin gerçekten vatandaşlığını falan iptal ederim lan ya. Bu ne lan böyle? Yani oradan geleceğim buraya, burada Türkiye vatandaşı şöyle, Türkiye vatandaşı böyle, şöyle nankör, böyle çalışmıyor, böyle ezber ezber hepsi aynı şeyler. Bir de orada bunları öğretiyorlar mı? Ne yapıyorlar oğlum? Yani hepsi aynı şeyi söylüyor. Hepsi ya. Yaşlısından büyüğüne hepsi aynı şeyi söylüyor. Bunlar ezberliyor mu bunları? Altayır daha bir saatin var, çıkamazsın. Sayın meslektaşım gereken cevabı vermiş diye düşünüyorum. Ancak sizin aracılığınızla tüm gençlik bu fındık beyinleri görerek önlemini al alabilsinler istiyorum demiş avukatı. Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Aynen.
Salak mı ne? Salak mısın sen he? Manyak! Gördün mü? Boş boş konuşuyor, parayı yırtıyor salak.
Bu Çanakkale, Sakarya gazileri var ya, sıkıysa Atatürk'e, İnönü'ye birisi bir laf söylesin. Ananızı Yunanlılar belliyordu, İnönü olmasaydı. Abi koyun olmayın, akıllı olun.
Herkese soruyorum, kime vereceğiz? Var mı ondan başka iyisi?
Geliyor.
Türk gel hacı dayı gel. Heh, gel.
Niye biliyor musun? Sayın Cumhurbaşkanı'nı al pastırmasını vur. Yıllar boyu yüz sene ye onu ye, ye. Ah. Bak niye biliyor musun? Emme, emme basma tulumba gibi diyorsun ki ondan başka yok, ondan başka. Sen varsın.
iki bin yirmi bir Bornoz Anlaşması'nı Bozan.
Anlaşması.
Maden yataklarımızı açarsak küçük Amerika olacağız ha.
Ne yazıyor?
Bu hala gerçekten konuşulan bir şey. Gerçi Bor Bornoz Anlaşması diyor. Şaşırmıyorum da.
Anlaşmada biliyor musun?
Altın yatak yap, maden yatak. Ben Türk Arama Petrolü'nde çalışmışım ha.
Lozan'dan sonra mı açılacak diyor. Ne diyor?
Hiçbir yerde yılan gibi geleceğim, her yeri açacağım.
Buradan ekonomi yönetenlere sesleniyorum.
Evet.
Ülkenin amına koydunuz.
Türkiye'nin ekonomik durumu sizce nasıl?
E, sikim Türkiye'de ekonomini de ne bileyim ben ya.
Bro, hani bu herhalde artık en son seviyesi salmışlık, tamamen içinde kaybolmuşluk. Okey abi. Slavan diye müsait bir zaman gurbetçiler bir yayını hak ediyor gibi demiş. İnşallah. Al Capone bir link göndermiş. Ee, çok uzun abi ya. otuz dakika eyvallah. Ee, Al Capone yasaklı ise ha bir de evet onu da bilmiyorum Al Capone, ona da bakmam lazım. Ünemeke tren kalktı tren İstanbul'dan kalktı tren Erzurum'da yaptı fren Erdoğan'a oy veren devamını yazmıyorum Supra demiş. Teşekkür ederim Supra bildirin için, Allah razı olsun. Eyvallah. Bu ne? iki bin yirmi üçte şeriat gelecek. Bunlar hala yaşıyor mu ya? Gerçekten mi ya? Hmm. Bir de şu var. Ev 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 ev. Adamın cebinde dolmuş parası yok ama helikopterle iftar yemeğine gelene halkın adamı diyor.
Adam öyle bir taban oluşturdu ki şu anda ben son peygamberim dese biz zaten öncekilerden şüpheleniyorduk diyecek yüzde elli bir kitle var. otuz iki tane Müslüman ülke var. Hepsi açlık, cinsel taciz vesaire bir şeyler kol almış gidiyor ama liderlerine bakın hep saraylarda oturuyorlar. O kadar kibirli insanlar büyütmüşüz bu ülkede. Hiç kimse kendini bir halt zannetmesin ya. Altın varaklı ekmek yiyenle yoldan çöp toplayan insan arasında hiçbir fark yok. Kimse kendini bir halt zannetmesin. Bazı röportajlarda görüyorum işte diyorlar ki siz eskiyi bilmezsiniz. Eskiden mazot kuyruğu vardı, yağ kuyruğu. Evet kardeşim ben yetmiş sekiz kuşağıyım. Ben de eskileri çok iyi biliyorum. Mazot kuyruğu vardı, yağ kuyruğu vardı ama komşumuzun düğününe, oğlunun düğününe yarım altın takıyorduk. Şimdi ben oğluma takamıyorum. İnsanlık vardı, dürüstlük vardı. Sezar'ın hakkı Sezar'aydı. Biz öyle şeyler yaşıyorduk ki o zaman keşke o çocukluğumuz geri gelse, getiremez. Adamın evine gitmeye dolmuş parası yok ama helikopterle iftar yemeğine gelene halkın adamı diyor. Beyin göçü var kardeşim. Uçmuşuz ya. Yani bu beyin bedende durmuyor. Niye? Terk edeyim gideyim kurtulayım diyor ya. Olsun diyor, yol yaptı ya diyor. Lan kardeşim yapılmadan bu yol biz dinozorların üstünden mi gidip geliyorduk? Teknoloji geliştikçe yolun şekli değişir. Bu bu kadar basit. Yani insanlar bunu yapınca çok mu büyük oluyorlar? Böyle yönetim
Dayı sana ben kurban olayım ya. Yani özetlemiş, konuşmuş, git bitirmiş, et, atmış köşeye gerçekten. Bu kadar basit lan. Yani çok basit, çok düz.
olmaz. Bu ülkeye Afrika'dan bir kabile reisi getirseniz inanın yönetir. Niye diyeceksiniz? Yasama, yürütme, heyet, bütün erkler sizde. Al içeri terörist, al içeri vatan hain, al içeri... Bu ülkeyi herkes yönetir. Bir ülkede konuşmayı beceremiyorsan yaşamayı nasıl be- becereceksin? Merak konusu. Yazarlar, düşünce özgürlüğü insanlar hep içerideler. Dikkat ettiniz mi? Siz hiçbir sakallıyı çocuklara tacize hayır diye pankart açtığını gördünüz mü? Peki hangi rantın altında hangi sakallının çıktığını görüyorsunuz, doğru mu? Düşünen insanlar her şeyi dürüst yaparlar. Demokratlara sigarayı elli lira yap, rakıyı beş yüz lira yap, yemin ediyorum içerler. Yemin ediyorum. Ama Müslümanlara camiye girişi beş lira de imamdan başkasını göremez.
Bu kadar değişik bir ülkede yaşıyoruz.
<laughs> İmam da şüpheli herhalde.
Dinin üstünden istismar, bizi hiç sayan, sadece etrafını, çevresini, kabilesini doyuran bir hükümet herhalde bu halkın hükümeti değil. Ama birileri buna şak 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 diyor. E bir de medya elindeyse, zaten bir ülkenin medyası birinin elindeyse o ülkeye başka düşmana gerek yok ki. otuz iki tane kral televizyon eline almışsın. Dünyamıza göktaşı çarpsa göktaşı on gün sonra haberimiz olur. Niye? Önce haber saraya servis edilir. Bakarlar acaba
Evet, bunu ki daha önce yaşadık da yani yangında yaşadık maalesef. Sel mevzusunda yaşadık. Diğer siyah Berat Albayrak'ın istifası gününü hatırlıyorsunuz değil mi? Abi herif istifa etti. Saatler geçti. Biz konuyu konuştuk. beş saat yayın yaptık. Ertesi gün yayın açtım. Öyle haber verildi. Ya sonra insanlar niye orayı izlemiyor? İşte böyle internetten arıyorlar. Niye acaba?
bunu yayınlasak bize zararı olur mu olmaz mı diye gerişi dönecek.
Hemiş amcam iyi de demiş. Şu ev evi bir dur bek. Azaltayım biraz daha. <clears throat> Hayır, şu an bilerek havlıyor arkadaşlar. Bir derdi sıkıntısı yok. Mamasını yedi, tuvaletini yaptı. Ee, şu an gidip onunla oynamamı istiyor ama olmaz. Sabretmesi, öğrenmesi, ağlamayı da bırakması gerekiyor. Ev ev ev. Bunu da geçti.